Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir çift şiş model anlatacağım. Modelimi anlatabilmek için kırk ilmek attım şişime. Bir ters bir düz ilmeklerimi ördüm. Böyle bir lastik uyguladım. Siz de istediğiniz şekilde lastik uygulayabilirsiniz. Modelimiz on ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Kenarlarda yarım model anlatacağım. Yarım burada, yarım burada. E, ortalarda tüm modelimi anlatacağım. Şimdi üç buçuk numara bir şiş kullandım arkadaşlar ben. Modeli anlatmak için yüz gramı iki yüz kırk metrelik olan e, Nako Saten antipilik bir ip kullanıyorum. Sizler de elinizin ayarına göre, ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizi çalışmaya başlayalım. Modelimizi çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız mutlu olurum. Abone olduktan sonra da zil butonunu aktif hale getirirseniz kanalımdan gelen tüm bildirimlerden ilk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burası ön yüzü örgümüzün. Örgümüzün arka yüzünü çeviriyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim önde. Daha sonraki bütün ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Şimdi bir sıra modelin arka yüzünden ters örgü örelim. Modelimizi ön yüzünden kurabilmek için. Tüm ilmeklerimizi bakın modelin arkasından ilk sırasında bu uygulamayı yapıyoruz modeli kurarken. Tüm ilmeklerimizi ters örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar beraber ilk modelimizin ilk sırasını yapıyoruz. Arkadan tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Sondaki ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Burada baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ipimi öne alıyorum. Ters örüyorum. Şimdi burada iki tane ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Bakın. Öndeki ilmeği şöyle arka tarafa alıyorum. Arka taraftaki ilmeği şu şekilde ön tarafa geçiriyorum. Bakın önden arkaya ilmek yeri değiştiriyorum. Şimdi buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra ipimi öne alıyorum. sekiz ilmek ters örgü, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters örgümü ördüm. Şimdi iki ilmek çıkarıyorum. Bu sefer bakın bu öndeki ilmeği şöyle arka tarafa alıyorum. Arkadaki ilmeği ön tarafa alıyorum. İlmeklerimiz yer değişiyor. Bu iki ilmeği arkadan düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Bu sefer bakın öndeki ilmek önden geçiriyorum. Arkadaki ilmeği şu şekilde ilmekleri yer değiştiriyorum ama arkada kalıyor. Şöyle alıyorum. Şimdi burada bu iki ilmeğimi arkadan düz örgü örüyorum. Burada bakın sekiz ilmek haroşa, dört ilmek ilmek yerlerini değişerek ikişer ilmek, dört ilmek düz örgü elde ettim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters örgüyle şöyle bir haroşa örgü elde ettik. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi burada yine iki ilmeğimizi şöyle çıkarıyorum bakın. Öndeki ilmeğimi şöyle arka tarafa alıyorum. Arkadaki ilmeğimi öne. İlmek yeri değişiyor. Diğer şişime taktım. İki ilmeğimi düz örüyorum. Burada tekrar zıt yöne değişecek ilmeğimiz bakın. İki ilmeği çıkardım. Öndeki ilmeği şöyle şişin önden aldım. Arkadaki ilmeği de arkadan aldım. İlmeklerimiz yer değişti. Diğer şişe taktım. İki ilmek düz örüyorum. Daha sonra ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek haroşa ördüm. Burada kaldı iki ilmeğim. Şimdi haroşa yönüne değişiyoruz ilmeğimizi bakın. dört ilmeğim, iki ilmek kenar, iki ilmek model için. Bakın ilmeklerimi çıkardım iki ilmeğim. Öndeki ilmeğimi arkaya aldım. Arkadaki ilmeğimi öne. Bu şekilde ilmek yerleri değişti. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Bakın kenar ilmeğimi düz. Şimdi örgümüzü döndürüyoruz. Arka tarafına geçiyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi önden örerek ters örüyoruz. Modelin arka yüzünden tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim bakın arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bakın tüm ilmeklerimizi ters ördük. Sondaki ilmeklerimi de ters örüyorum. Örgümü döndürüyorum. Şimdi burada baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Buradaki ilmeğimi ters örgü örüyorum. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Başta yarım model çalışacağız demiştim. Şimdi buradaki iki ilmeğimi yer değişiyorum bakın. Ee, şöyle ters örgü ördüğüm yöne değişiyor. Bakın şöyle. Öndeki ilmeğimi şişimin önden alıyorum. Arkadaki ilmeğimi arkadan, ama arkadaki ilmeği şöyle şu şekilde değiştiriyorum öne. Diğer şişime taktım. Bakın. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir ilmek de burada ördüm. Üç ilmek. Şimdi sayıyoruz. Bir ters örgümüz. iki, üç, dört, beş, altı ilmek. altı ilmek ters örgümü ördüm. Burada yine iki ilmeğimi yer değişiyorum. Ters örgümün yönüne bakın. iki ilmeğimi çıkarıyorum. Öndeki ilmeği şişime aldım arka tarafa. Arkadaki ilmeği de öne aldım. Diğer şişime taktım bakın. bir, iki ilmek düz örgü örüyorum. Şimdi burada iki ilmek daha öreceğim. bir, iki. Değiştiğim ilmeklerimle beraber dört tane düz örgüm oldu. Burada bir tane düz örgüm var. Bunu yine bakın iki ilmeğimi çıkarıyorum. Bu sefer öndeki ilmeğimi önden alıyorum. Arkadaki ilmeğimi arkadan ve şöyle şişin önüne geçiriyorum. İlmek yeri değişti. Burada bakın değişen ilmeklerimizle beraber iki, dört, altı ilmek düz. altı ilmek de ters ördük. Modelimizin arka taraftan bir sıra ördük. İlk sıramızdı. Orası model kurulumu için bir. E, tekrar önden modeli kurduk. İkinci sırası arkadan ördük. Üçüncü sırası bu dördüncü sıramız. Dördüncü sıramızda yine şöyle altı tane ters örgümüzü örüyoruz. Haroşa ilmeğimizi bakın iki, dört, beş, altı. Şimdi burada yine ilmeklerimiz yer değişiyor. Haroşa yönüne bakın. İki ilmeğimi çıkardım. Bu öndeki ilmeğimi şişime taktım arkaya. Arkadaki de ilmeğimi öne aldım. Şöyle diğer şişime geçirdim. Bu iki ilmeği düz ördüm. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Beşinci ilmeğimi diğer arkadaki ilmeğimle yer değişecek yine bakın. Çıkardım. Ön, öndeki ilmeğimi önden, arkadaki ilmeğimi arkadan aldım. Şişte şöyle yer değiştirdim.
Ve altı tane düz örgümü ördüm. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters haroşa örgü ördüm. Elime dikkat edelim lütfen. Burada kenarda kaldı beş ilmeğim bakın. Burada iki ilmeğimi çıkarıyorum. Şu öndeki ilmeğimi arkadan alıyorum. Şu e, öndeki ilmeğimi de öne geçiriyorum. Diğer şişime taktım. Burada bir, bakın değiştiğim ilmeğimle beraber iki, üç ilmek düz ördüm. Hemen bir sonraki ilmeğim ters, kenar için olan ilmeğim düz. Bu şekilde modelimiz. Örgümü döndürüyorum arka tarafını. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örgü ile devam edelim. Evet, modelimizin arkasından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi ön yüzünü döndürüyorum örgümün. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ipi öne alıyorum. Ters örgü örüyorum. Daha sonra bakın düz örgüye geçtim. Arkadan alıyorum. bir, iki ilmek düz örgümü ördüm. Bakın bu üçüncü ilmeğimi yer değiştirdim. Şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum. Öndeki ilmeğimi bakın şişimin ön tarafına, arkadaki ilmeğimi de şöyle alıyorum. İlmekleri yer değiştirdim. Bu iki ilmeği de düz ördüm. Kenarda dört ilmek düz örgümüz oldu. Şimdi haroşa örgümüz, bakın ipi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek haroşa örgü ördüm. Şimdi yine ilmeklerimi yer değişiyorum. Bakın haroşa tarafına iki ilmeğimi çıkardım. Öndeki ilmeğimi arkada aldım. Şu arkadaki ilmeği öne aldım. Şişimde yer değiştirdim. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. yedinci ilmeğimi yine bir yandaki haroşayla ilmek yerlerini değişiyorum. Öndeki ilmeğimi önden, arkadaki ilmeğimi arkadan aldım. Şişte şöyle yeri değiştirdim. Burada sekiz ilmek düz örgümüzü ördüm. Şimdi arada dört ilmek ters haroşa örgü örüyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada yine ilmeklerimizi değişiyoruz haraşo yönüne. Bakın öndeki ilmek arkaya, arkadaki ilmek öne. Şişimde yer değişiyor, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm. yedinci ilmeğimi yine ilmekleri değişiyoruz. Öndeki ilmeği önden, arkadaki ilmeği arkadan alıyorum. Yer değişiyor ve sekiz ilmek burada düz örgü elde ettim. Daha sonra dört ilmek haroşa örgü elde edeceğim. Kenardaki ilmeğimizi yarım modelimizin de yine ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Bu şekilde. Ama lütfen elime dikkat edelim. Bakın bir, iki, üç, dört ilmek düz örgü elde ettim. Bir ilmek kenardan ters alıyorum ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Örgümün arka tarafını döndürüyorum. Arka tarafında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın arka tarafını öreyim. Tekrar ön yüzünde modelde beraber yaparız. Evet, arka taraftan bütün örgüleri ters ördüm. Örgümün ön yüzünü döndürdüm. Yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi biliyorsunuz ters alıyorum. Şimdi bakın bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Dördüncü ilmeğimizi yine şöyle yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeği alıyorum önden, arkadaki ilmeği arkadan. Şişimde ilmekler yer değişiyor. Düz ördüm. Bu şekilde kenarda iki, dört, beş ilmek düz örgü elde ettim. bir, iki ilmek ters örgü. Tekrar ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Yönleri artık anladık mantığını. Şimdi burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek. Bakın iki, dört, altı, sekiz ilmek düz örgü. dokuzuncu ilmeğimizde ilmeklerimiz yer değişiyor. Burada on tane, bakın on tane düz ilmek elde ettim. iki tane şöyle ters ilmek, tekrar ilmeklerimiz yer değişiyor. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz ve dokuzuncu ilmeğimizi yine ilmeklerimiz yer değişecek. Burada on tane düz örgü elde edeceğiz ilmek olarak. Burada on tane düz ilmek elde ettik bakın örgümüzde. Şimdi iki tane Ters örgü örüyorum. Ve burada yine şöyle ilmeklerimiz yer değişiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örgü ördüm. Daha sonra bir ilmeğim ters ve kenar ilmeğim düz. Bu şekilde. Şimdi yine arkadaki bütün ilmeklerimizi ters olarak örmeye devam ediyoruz. Modelimizin arka tarafındaki tüm ilmeklerimizi ters örelim. Daha sonra ön yüzünde yine beraber yaparız. Örgümün ön yüzünde ilk baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğim ters. Daha sonra düz ilmek bir, iki, üç, dört ilmek düz ilmek. Beşinci ilmeğimi bakın şu öndeki ilmeği şişin ön tarafından alıyorum. Arkadaki ilmeği arkadan alıyorum. İlmeklerim yer değişiyor. Bu sıra tamamen düz öreceğiz. Bakın. Şimdi yine hiç e, haroşa kalmadı. İlmeklerimizin yeri öndeki ilmek arkaya, şu arkadaki ilmek öne. Bu şekilde tamamen düz örüyoruz. Bu sıramızı tamamen düz örgü olarak örelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yine burada ilmeklerimiz yer değişiyor. Bu iki ilmeğimi de yine bakın. Öndeki ilmek arkaya, arkadaki ilmek öne. Yani aynı şuradaki gibi ilmeklerimiz yer değişti arkadaşlar burada da. Yine düz örgülerimizi örüyoruz. İlmek değişecek yere kadar. Evet. Bir ilmeğim kaldı burada. Bir ilmek de haroşa olan. Bakın. Öndeki ilmeği şişten önden alıyorum. Arkadaki ilmeği de arkadan aldım. Şişim böyle öne geçirdim. İlmeklerim yer değişti. Şimdi tekrar buradaki iki ilmeğimi de bakın. Öndeki ilmek arkaya, arkadaki ilmek öne şeklinde ilmeklerimi yer değiştirdim ve yine bütün ilmeklerimi arkadan örerek düz örüyorum. Şimdi modelimizin arka yüzünde de tamamen e, ters örgü örelim arkadaşlar. İkinci modelimizi kuralım. Bir modelimiz bu şekilde tamamlanıyor. Arka taraftan da tamamen ters örgümüzü örelim. Evet, arka taraftan tamamen ters örgüler ördük. Şöyle bakın, ilk modelimiz oluştu. Bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizi yapacağız.
Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi yine burada iki ilmeğim yer değişiyor. İçe doğru değişecek yine. İki ilmeğimi çıkarıyorum. Şu öndeki ilmeğimi şişin önden alıyorum. Arkadaki ilmeğimi bakın arkadan alıyorum. Şişimde yer değişiyor bu şekilde. Diğer şişime taktım. bir, iki ilmek düz ördüm. Şimdi sekiz ilmek haroşa öreceğiz. Yine bir alttaki şu haroşaları. Bakın önden örüyorum ters örgü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmek ters örgümü yaptım. Burada şu iki ilmeğimi yine yer değişiyorum. Ters örgü yönüne bakın. İki ilmeğimi çıkarttım. Öndeki ilmeği şöyle arkadan alıyorum. Şu arkadaki ilmeği de ön tarafa geçiriyorum. Burada yine iki tane düz ilmek elde ediyorum. Düz örüyorum ilmeğimi. Tekrar iki ilmeğimi yer değiştireceğim hemen. Bakın öndeki ilmeğimi şöyle öndeki şişten, arkadaki ilmeğimi de arkadan alıyorum. Böyle yön değiştiriyorum. Bu iki ilmeğimi de düz ördüm. dört ilmek burada düz örgü elde ettim. Daha sonra ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ters örgümü ördüm. Yine burada ilmeklerim yer değişiyor. Bakın. Şişimde ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Bir alttaki modeldeki gibi ilk, ilk kurulumdaki gibi tekrar bu iki ilmeğimi de ilmeklerime yer değiştiriyorum. Yine burada dört tane düz örgü elde ettim ve ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, ters örgümü elde ettim. Burada yine bakın kenarda dört ilmeğim kaldı. İlmeklerimiz yer değişiyor. Elime dikkat edelim lütfen. iki ilmek düz, kenardaki bir ilmeğim ters ve kenar ilmeğim düz. Şimdi hemen örgümüzün arka tarafından ters örgülerimi örelim. Bakın şimdi e, örgünün arka tarafından şöyle arkadan ters örgüleri öreyim, haroşayı ön tarafta tekrar beraber yaparız. Evet, arka tarafından örgümüzün bütün ters örgüleri ördüm. Ön tarafına tekrar modelimizin geldik.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Burada bir ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi yine bakın şöyle ilmeklerimizi yer değişiyoruz. İlk modelimizde olduğu gibi. Burada üç tane düz ilmek elde ettim kenarda. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters örgü ördüm. Yine burada ilmeklerimiz yer değişiyor. Şimdi bu sırayı da beraber yapalım da arkadaşlar. Daha sonrasını size anlatacağım. Burada bakın bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi elde ettim. beşinci düz ilmeğimi buradaki haroşa ilmeğimle yer değiştireceğim. Ve tekrar buradan altı tane haroşa ilmek örüyorum. Ters örgüyle. iki, dört, beş, iki, dört, beş, evet, altı. Şimdi yedinci haroşa ilmeğimle buradaki düz ilmeğimi yer değişiyorum yine. Bakın bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. beşinci düz ilmeğimle arkadaki haroşa ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. Ve burada iki, dört, altı tane düz ilmek elde ettim. Şimdi ters örüyorum. İlmeğim çıktı, onu takayım. Şimdi ters örgülerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters örgü ördüm ve yine şurada ilmeklerimiz yer değişiyor. Kenarlarda yarım model. üç tane düz ilmek elde ettim. Daha sonra bir ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi bakın daha fazla anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. İlk kurulumu gibi. Burada iki, son iki ilmek haroşa kalana kadar ilmekleri değişiyoruz. En son yine ilmeklerimizi değişiyoruz. Hiç haroşa ilmek kalmıyor. Bir modelimiz bu şekilde oluştu. İkinci modelimiz de bu şekilde. Şimdi ben şu arka sırayı da öreyim. Biraz daha netlik kazansın modelimiz. İşte arka sırayı da ördük. Bakın bu şekilde.
Hep düz örgülerin içerisinden tekrar düz örgü böyle açılıyor V şeklinde. Daha sonra üçgen şeklinde diyelim. Bakın burası ağzı açık üçgen, haroşa olan da yukarıya doğru ağzı kapalı üçgen şeklinde. Bu şekilde modellerimizi çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben sizler için daha önce hazırladığım bir modelimi göstereceğim. Biraz daha büyük boyut hazırladım. Tabii ki burada bir tık kalın ip, bir tık kalın şiş kullandım size anlatabilmem açısından. Şimdi burada bakın şu şekilde. Modelimizin görünüşü böyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu şekilde çalışıyoruz. Burada da e, yine antipilik bir ip kullandım. üç numara şiş kullandım ama buradaki kullandığım antipilik ipim e, üç yüz altmış metrelik ince bir antipilik ip. Buradaki kullandığım antipilik ipim de üç yüz kırk metrelik kalın bir antipilik ip. Kalın derken bir tık kalın. Şişim de üç buçuk numara. Şimdi burada videoma son verirken bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.